Daha önce hiç koltuk yıkattınız mı? Biz bugün koltuk yıkattık. Aslında hiç kirli değildi. Ben daha bir ay önce buraları güzelce temizlemiştim. Ama ilk kez koltuk yıkattım ve gerçekten güzel oldu aslında. Yani benim için tabii birazcık fark etti. Hani yeni gibi duruyor. Buradan da anladığınız kadarıyla bakın renk farkı oluşmadı değil. Her ne kadar siliyor da olsam tamamen içindeki suyun da çıkması güzel oldu. Siz daha önce memnun kaldınız mı koltuk yıkatmanın? Artısı eksisi neler? Yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben çok beğendim aslında ve 150 TL ödedim. Bir adet pufum vardı. Onu da yıkattım. Yani hem uygun hem de silmeye gerek yani var mı diye düşünmeden edemedim. Çünkü gerçekten uygun geldi. Hani bayağı da uğraştılar adamcağızlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Artıları neler, eksileri neler koltuk yıkatmanın ballarım.